Lan bu nasıl bir poşet lan?
Değil. Takip etmedik o diğer videoda.
Bu ne lan?
<laughs> Niye komik geldi ki bana?
Bu kadar mı lan? Niye yaptın? Yarısını tost mu yaptın yedin lan? Lan bu kadar sucuk
<laughs> Get scammed bro.
ne birader? Bir garip kokuyor birader bu. on yıllık sucuk herhalde bu ya. Ben bir ben bir deniyorum şimdi arkadaşlar. Getirdik. Ye yenir miydi? Bir de on yıllık sucuk.
Çiğ yeme sucuğu ya. Hiçbir koşulda yani. Taptaze sucuk bu arada ya. Hayatımda bu kadar taze sucuk görmedim ben.
Sanki bağrımdan şatkanla vuruldum birader, bu ne? Oo. Aa.
Ya yapmadı. Tamam artık yeter. Daha fazla no more I Q düşürme seansı. Da daha fazla dayanamayacağımızı düşünüyorum. Hass hassassin kripto yani. <clears throat> Evet. Belga Türk mü? Her günde her gün sadece bir tane I Q düşürme kanalı chat. Kural bu. Yoksa hayatta kalamayız.
Fabrikada sana
Bu, bunu, bunu izledik. Bir tane daha var. Bir link daha. Acaba çıplak yoga mı? Bir oyun. Kimse bana benim videomu niye atıyorsun? Bana benim videomu neden atıyorsun? Bu nasıl saçma bir şey? Manyak, deli. Kimsenin görmediği, kimsenin oynamadığı bir oyun. Şaka şaka Fall Guys. İkinci sezonu hiç oynamadım da. Bir el bile girmedim. Butt plug'ları hızlı bir şekilde aşan sporcu butt plug'lardan hızlı bir şekilde kurt... Beğenmiş mi? Tabii ki de beğendim oğlum. Bu değirmenin suyu nasıl dönüyor sanıyorsun? Ben bir tane fidan dikmezsem o like'lar nasıl dikilecek? Gerçekten niye beğenmişim acaba bu videoyu? Bilmiyorum. Muhakkak derin bir düşünce yapısı vardır bunu beğenmem, beğenmemin altında. Evet. Her videomu beğeniyor muyum acaba? Beğenmiyorum aslında her videomu. Mu acaba? Beğenebilirim. Bilemiyorum. Hangi kanalı izliyorsun abi? kaanflix. Tek izlediğim kanal. Çok iyi şarkı. D M C A yok.